Asur krallarının ve soylularının mezarları gözükmeye başladı bakın. Kenarlarda. Vadinin içiydi burası. Yani Asurlar döneminde burada böyle bir baraj yok. 1996 yılında Dicle'nin burada ağzı kapatıldı ve kapatılınca kabirleri burada suların altında kalacağı için burada bir devlet operasyonu gerçekleştirildi. Çok gizli bir operasyon. Yani Milli İstihbarat Teşkilatı, İçişleri Bakanlığı eliyle ve Diyanet. Bakın yukarısı Asur Kalesi, Asur Sarayı. Kale zaten şu gördüğünüz alanın tamamı. O tepedeki kemerli kısım bakın. Kemer kayboluyor. Orası Asur Sarayı. Sizi inşallah oraya kadar çıkaracağım. Hakikaten. Birazdan teknede size uzun uzun 1996 sonrası şu anki görüntüyle 1996 öncesinde burada ve bizzat kitaptan da Kur'an'ın anlattığı tarih kitabından da 1996 öncesinde burada nasıl bir görüntü var? Bu arada geldik. Yalnız var ya Eğil'e geldik. Bütün canlılar etrafımızda, kediler etrafımızı sardılar. Ondan sonra teknemiz hazır bizi bekliyor bu arada. Ördekler geldiler hemen etrafımızı sardılar. Bunlar bize yiyecek falan bekliyor herhalde. Kıyamam ya. Ya eli boş gel haklarını helal etsinler. Evet teknemiz bizi bekliyor. Olayımız şu. Kemerin olduğu yer Asur Kalesi'nin olduğu bölge. Orada Asur Kalesi var. Yani orada Asur Sarayı var. Saray tam o tepede. Şu gördüğünüz devasa anaç kaya ise Asur Kalesi'nin kendisi. Şimdi normalde 1995 yılına kadar Dicle Nehri aynen bu şekilde bakın böyle uzandığı şekilde burada akıyordu. Tabii bu kadar geniş değildi, bu kadar yüksek değildi. Aradan akıyordu. Ve Dicle Nehri'nin kenarı şu ayağımızı bastığımız yerler, şu karşılar, buralar boydan boya yemyeşil bir cennetti. Yani buralarda böyle meyve bahçeleri, hele üzüm bağları ya o kadar güzeldi. Ama nihayetinde baraj yapılması gerekti. Öyle olunca burası tamamen sularla kaplandı. Sularla kaplanmadan evvel iki tane peygamberin burada kabri vardı. Hem de 2500 yılında Zülküfl ve İsa Aleyhisselam. İşte onların kabirleri sular altında kalmasın diye devlet eliyle gizli bir operasyon gerçekleştirildi. Şimdi tekneyle bunların hepsini ben size anlatacağım. Hadi geçelim teknemize. Tamam. Evet teknemize geçelim. Ama bastığımız yerlere dikkat edelim. Diyarbakır'a geldiğiniz zaman burada dolaştırıyor. Ve bizi burada dolaştırıp o peygamberlerin ilk defin yerlerine götürüyor. Tabii şu an suyun altında kaldılar. Elyasa Aleyhisselam hemen şurada, Zülküfl Aleyhisselam hemen burada. Şimdi o kabirlerin nokta yerlerine göstereceğim size. Tabii şimdi artık kış aylarındayız. Çünkü kış ayları yaptığımız için ciddi yağışlar var. Sular iyice yükseldi. Kabirler bayağı aşağıda. Ben size Kur'an'ın Anlattığı Tarih isimli kitabımızın içeriğinden Zülküfl ve Elyasa Aleyhisselam'ları anlattığımız o bölümlerden o eski fotoğrafları göstereceğim. Bakın kitapta işte asırlar sonra mezarları açıldı. Gerçekten orada yatıyorlarmış. Başlığı altında peygamber mezarları su altında kalacak. Ve burada 1995'teki bu enteresan devlet operasyonu adım adım burada anlatılmakta. Ben de size kitabımızın sayfaları arasında adım adım dolaştırarak buraları göstermeye çalışacağım. Evet. Bakın gördüğünüz gibi yan yana sıra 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 sıra. Hatta burada böyle akaryakıtla çalışan tekneler vardı. Yakın dönemde bunların hepsi yasaklandı. Neden? Çünkü bu Dicle Barajı aynı zamanda baraj çalışıyor. Hiç ses duymuyorsunuz. Hiç ses yok. Hem gürültü kirliliği yok, hem çevre kirliliği yok. Bu elektrikli teknelerle buralarda kesinlikle ailecek arkadaşlarınızla, eş dostlarınızla gelip tur yapmalısınız, burada bulunmalısınız. Yani sular yavaş yavaş kapatır. Yani bu peygamberlerin türbelerinin yanı tekke zaviye olarak hizmet vermiş zamanında. Yani o kadar önemli. Bakın 1936 yılına ait bir siyah beyaz fotoğraf. Eğil'de Tekke Mahallesi. Yani burası Tekke Mahallesi olarak geçiyor. Ve burada Elyasa Peygamber'in kabrinin yanında görüyorsunuz değil mi? Başka bir sürü insanın kabri var. Yani burada bir peygamber yatar da burada yaşayıp burada vefat etmek üzere olanlar vasiyet etmez mi? İlle bizi de Elyasa Aleyhisselam'ın yanına defnedin, yakınına defnedin. Ama ayak ucunda benim bir kabrim olsun. Valla ben isterdim. Eğil'de yaşayan biri olsaydım. Öleceğim zaman derdim evladım, çocuklarım, torunlarım beni o zatın türbesinin bahçesine defnedin. Ben de onun yakında olayım. Derdik hepimiz yani. Ve burada kim bilir kaç tane Eğil'li tarihten kabirleri suların altında kalmış oldu. Ve bu tarihi binalar da şu an suların altında. Şimdi Zülküfl Aleyhisselam'dan baktığımız zaman onun o eski türbesini göremiyoruz. Ama Elyasa Aleyhisselam'ın türbesini görüyoruz. Bakın şu an gözükmeye başladı. Şöyle gelin.
Bakın şurada binanın tavanı gözüküyor. Ekrandan gözükebiliyor. Şurada şu gördüğünüz alan. Yani normalde yüzerek gitsem tavanın üstüne elimi dokundurabilirim. Üstüne basabilirim. O kadar. İşte şu gördüğünüz yer Elyasa Aleyhisselam'ın kabri. Günümüzden 2500 sene evvel yaşamış insanlar bunlar. O kadar heyecan verici ki. Zülküfl Elyasa Aleyhisselam kimdi? Hayatları nasıldı? Onları da anlatacağım size. Ama nerede? Cenazelerinin taşınmış olduğu Harun Tepesi'ni anlatacağım onu. Bakın burada görüyoruz. Şuradan türbelerini. Yani burası asırlar boyunca, düşünün, Asurlar buraya hakim oldu. Mesela milattan sonra 300'lü yıllarda, 350 yıllarda Sasani Kralı 2. Şapur geliyor. Bölgeyi istila ediyor, yakıyor, yıkıyor, ediyor. Yani onun geldiği o tarihlerde bu türbe burada. Daha sonra buraya işte Romalılar hakim oluyor. Urartular hakim oluyor. Asurlardan sonra Urartular. Urartulardan sonra Sasaniler. Sasanilerden sonra Romalılar. Romalılardan sonra Hristiyan Romalılar buraya hakim oluyor. Daha sonra Hazreti Ömer 639 yılında İyaz bin Ganem Hazretleri'nin komutanı Numan isimli komutan bölgeyi ele geçiriyor 639'da. Ve artık burası Müslümanların kontrolüne alınıyor. Ve Müslümanların yönetiminde Emeviler, Abbasiler, daha sonra işte bölgeye hakim olan Karakoyunlusu, Akkoyunlusu, Selçuklusu, Peygamberin halefiydi, yardımcısıydı. Ondan sonra peygamber oldu ve ahit sandığını İlyas peygamberden alarak o muhafaza etti. Yani ahit sandığı nerede? Acaba ahit sandığı şu an suların altında mı kaldı? Dicle Barajı yapılınca suların altında bu bölgede bir yerde gömülü mü? Acaba arkamızdaki Asur Kalesi ve Asur Sarayı'nda. Bu arada arkada camiyi görüyorsunuz. O gördüğünüz caminin yanında türbeleri var. Zülküfl Elyasa Aleyhisselam'ın. İşte cenazeler oraya taşındı. Nereden taşındı? İşte bu gördüğümüz yerden taşındı. Kabirler oraya. Hakikaten son derece heyecan verici bir durum. Bu kabirlerin buradan gizli bir devlet operasyonuyla sadece onlar yemin ediyorlar. Bizzat Milli İstihbarat Teşkilatı, İçişleri Bakanlığı ve Diyanet İşleri Başkanlığı bu kazı yapacak heyete yemin ettiriliyor. 25 sene boyunca konuşmayacaksınız diye. 25 sene boyunca. Ve burası kazılıyor, bakın şu an türbenin yanındayız. Burası kazılıyor ve hatta öncesinde bir kurul toplanıyor. Diyorlar ki ya biz buraları açacağız ama ya içi boşsa? Diyorlar ki eğer içi boşsa kimseye bir şey söylemeyeceğiz. Kimseye bir şey söylemeyeceğiz. Eğer içleri dolu ise 25 sene boyunca kimseye bir şey söylemeyeceğiz. 25 seneden sonra söylenecek. Yasak daha yeni bitti. Birkaç sene oldu yasak biteli. Ve artık şahitler konuşmaya başladı. Şahitlerden geriye hayatta olan 5-6 kişi kaldı. Diğerleri öldüler. Ha birkaç tanesi yasağın kalkmasına birkaç yıl kala kendi aile efratlarına bilgi sızdırması yaptılar. Biz de oralardan öğrendik bazı detayları ama şimdi artık hayatta olanlar net bir şekilde bunları anlattılar ve bunlar konuşuldu. Kayıt altına alındı. Neler oldu neler oldu. Bakın şu an iyice yaklaştık. Görüyorsunuz Elyasa Aleyhisselam'ın kabri başındayız. İlk defin yeri burası. Cenaze buradan götürüldü. Ya kabri açanlar iki göz sürüyor. O Ömer Kalkan Hoca neler anlatıyor. Yani şimdi bakın kabri açılırken işçiler ilk daha kazmayı vuruyorlar. Sonra geri kaçıyorlar. Yüzümüze bir sıcaklık vurdu diye. Ömer Kalkan Hoca diyor ki ben kabirlerin başına gideyim. Onlarla konuşayım diyor. Bak şahitler bize böyle anlatıyorlar. Kabirlerin başına gidiyor. Orada uzun süre hatta bizzat kazıya katılmış olan heyette bulunan bakın isimlere bakın. Eğil Kaymakamı, Selim Çapan, Kaymakamlıktan Mahmut Laçin, Müftü Ekrem Abbasioğlu, Müftü Yardımcısı Burhanettin İnce Dursun, Ömer Kalkan Hoca, İmam Sadullah Kızılay, Mehmet Kılıç. Mesela Mehmet Kılıç hatıralarında acayip şeyler anlatıyor. Ya diyor 3 tane işçiyi soktum. Bunlar kazarken birden kaçtılar. Yüzümüze sıcaklık vurdu diye. Ömer Kalkan Hoca diyor gitti onların başında durdu uzun uzun. Dualar etti. Yani niyetlerinin kötü olmadığını bizzat bunları anlattı. Arapça konuştu diyor onlar uzun uzun. Ondan sonra konuşmasını bitirdi. Dedi ki nezaketli olalım, kazmayı çok hafif vuralım. Biz de durmadan Kur'an okuyalım. 2 gün boyunca devamlı Kur'an okuyorlar. Ve Kur'an eşliğinde kabirler açılıyor ve kefenler, cenazeler açılıyor. Açıldığında saçlar, sakallar, edeben sadece yüzünü açmadık diyorlar. Sadece yüz kısmı hariç bütün vücudunu görüyorlar. Hatta taşırken vücutlarının belli yerlerine dokunuyorlar. Vücutlar sapasağlam, hiç bozulmamış. Hiçbir bozulma yok, dağılma yok. Kefenlerinde sarıldıkları bezlerde en ufak bir leke yok. Yani ayakları, bacakları, kolları, elleri, uylukları hepsi sağlam. Hatta taşırlarken omzumuz ağrıdı diye anlatıyor şahitler. O kadar ağırdılar. Mesela Elyasa Aleyhisselam, Zülküfl Aleyhisselam'ın cenazesinin ona göre daha ağır olduğunu, vücutlarının bugünkü insanlardan bir nebze daha uzun olduğunu, bembeyazdı diyor mesela Elyasa Aleyhisselam. Saçlar ve sakallar bembeyaz bir vaziyette. Zülküf Aleyhisselam için kırçılları var diye anlatıyor. Ben şimdi sizinle beraber buradan Zülküf Aleyhisselam'a geçeceğiz ve orada anlatımlarıma devam edeceğim. Yani buralarda hem 2500 yıl öncesi Asur izleri hem de peygamberler izleri görmeye sürdüreceğiz. Evet, teknemizle Elyasa Aleyhisselam'ın ilk defin yerini artık geride bıraktık.
Dönüyoruz. Nereye doğru? Zülküfl Aleyhisselam'ın ilk defin yerine, ilk kabrinin bulunduğu mağaranın üstüne doğru gidiyoruz. Bakın şu görmüş olduğunuz yer Harun Tepesi diye geçiyor. Neden bu şekilde adlandırılıyor? Çünkü Süleyman Peygamber'in yardımcısı Harun Asefi'nin burada kabri var. İnsan şaşırıyor. Ya buralar hakikaten tarihte bu kadar önemli yerler miymiş? Evet öyleymiş. Harun Asefi. Bakın şu an minarenin ucunu görüyorsunuz şurada. O gördüğünüz cami 1995'te definlerden sonra yapıldı. O peygamberlerin adına inşa edildi. Ama o cami yapılmadan Zülküfl Elyasa Aleyhisselam'ın kabirleri oraya defnedilmeden, nakledilmeden önce orada Harun Asefi'nin kabri vardı. Süleyman Peygamber'in yardımcısı Harun Asefi'den dolayı bu dağa Harun Dağı ismi verilmekteydi. Bakın bayrağımız da üzerinde dalgalanmakta. Bu görmüş olduğunuz devasa kaya kütlesi Asur Kalesi. Müthiş bir manzara. Burada çok enteresan. Kenarda şu görmüş olduğunuz kaya kütlelerinin dibinde anaç kayaya oyulmuş üstü piramidal, külahlı mezar yapıları var. Bakın burada bir tanesi var. Çok enteresan. Burada bir başkası var. Bunlar Asurlar döneminden kalmış olan kralların ve soyluların mezarları. Daha bunlardan birçok göreceğiz. Normalde sular kaplamadan evvel buralar Dicle Nehri'nin kenarında. Adamlar ağızlarının tadını biliyorlarmış hakikaten. Çok ilginç. Bakın şuraya yaklaşacağız birazdan, onları da göreceğiz. Oradaki Asur krallarının mezarları, tepede saray bölgesi, şu kemerli yapı Asur sarayından günümüze kalan en önemli yapı kalıntısı. Aralarda gizli geçitler, yollar var. Biraz güneş oraya vurmadığı için karanlıkta kaldı, görebiliyorsunuz değil mi? Bakın orada gizli yollar var. Kaleye doğru giden gizli yollar. Şu görmüş olduğunuz kaleye de çıkacağız. Yukarıda biraz teknemizde size daha yakından gösterebilmek için burayı. Şimdi Dicle Nehri burada hep vardı. Buradan boydan boya akıyordu ama bu kadar kalın, geniş ve yüksek, derin değildi. Şu gördüğümüz yerler tamamen kara parçasıydı. Ve Asurların burada yaşadığı milattan önce 1200-600 arası dönemde burada ölen Asur kralları ve soyluları Anaçkaya'ya, kalenin kenarına bu şekilde kendilerine mezar yapıları inşa ettirdiler. Hakikaten müthiş. Ya bilmiyorum, ben çok heyecanlanıyorum. Herhalde siz de heyecanlanıyorsunuz. Düşünsenize bize ilkokul yıllarından beri öğretilen Sümerler, Akatlar, Babiller, Asurlar, Elamlar. İşte bunlar da Asurlar. Bu gördüğünüz kale şehri kullanmışlar. Bakın arkamda görmüş olduğunuz yapı Asur krallarına ait mezar yapıları. Devam ediyor. Şurada var, şurada var, ileri doğru. Hepsi konik külahlı. Aynı böyle caminin yanı Zülküfl Elyasa Aleyhisselam'ın türbe ve ikisinin de naaşı oraya, o caminin olduğu yere defnedildi. Ve sonradan üzerine cami, yanlarına cami, üzerine türbe yapıldı. Orada bulunuyorlar. Şimdi bakın kitabımızda ikinci bir bölüm var. Nuh Peygamber bölümü. İşte bak. Onun oğlu Senherib. Hemen şöyle göstereyim. Bakın bu. Senherib, ikinci Sargon'un oğlu. Senherib, bu da bir başka Asur kralı. Bu milattan önce 700'lerde Kudüs'ü işgal ediyor. Kudüs'ü ele geçiriyor. Bakın bunlar Senherib tahtta oturmuş Asur kralı. Bunlar da Yahudiler. Onun önünde eğiliyorlar. Ondan af diliyorlar. Biz normalde genelde ne biliriz? Milattan önce 586'da Babil kralı Buhtunnasır'ın, yani diğer adıyla Nabukadnezar'ın Kudüs'ü işgali ve Süleyman Mabedi'nin yıkışı, yıktığı Süleyman Mabedi ile beraber Yahudileri Babil'e sürgün edişi ve Yahudilerin 40 yıl Babil'de sürgünde kalışı, değil mi? Biz bunu biliyoruz. Halbuki Babil kralı Buhtunnasır'ın Kudüs'ü işgali ve Yahudilerin sürgününden tam 2 asır önce, milattan önce 700'lerde Asur kralı Senherib Kudüs'e giriyor, Kudüs'ü işgal ediyor ve Yahudilerin ilk sürgününü Asurlar yapıyorlar. İşte bu birinci Yahudi sürgünü, Asur sürgününde o gün Kudüs'te yaşayan peygamber Elyasa Aleyhisselam. Ve Ahit sandığı Kudüs'te ve Ahit sandığını o muhafaza ediyor. Şimdi Ahit sandığı milattan önce 586 Babil kralının Süleyman Mabedi'nin yıktığı dönemde mi kayboldu? Yoksa ondan 2 asır evvel Asurların Kudüs saldırısındaki birinci Yahudi sürgününde mi kayboldu? Bu konular net değil ama net olan bir şey var. Hazreti Musa'nın Ahit sandığını daha sonra onun halifesi Hazreti Harun koruyor. Daha sonra İlyas Aleyhisselam koruyor. İlyas Aleyhisselam, İlyas Aleyhisselam'dan sonra da onun halifesi olan Elyasa Aleyhisselam koruyor. Elyasa Aleyhisselam, İlyas Aleyhisselam nasıl tanıştı? O nasıl yardımcı oldu? Bunların hepsine Harun Tepesi'ne çıkacağız. Bakın arkamızda şu an tepenin etrafında dolanıyoruz. O tepenin üzerinde Elyasa Baş parmağını böyle kapatıyor. Evet, bu arada geldik. Bakın tam burası, şu gördüğünüz yer. Şurada bir kaya görüyorsunuz bakın. Nereden geldik buraya? Bakın Eğil'i görüyorsunuz. Eğil. Elyasa Aleyhisselam kabri oradaydı. Oradan bakın böyle geldik geldik geldik. Size bahsetmiş olduğum o kaya. Onun hemen dibinde. Bakın burada da farkındaysanız özel olarak oyulmuş bir takım yapı kalıntıları var. Bakın bu yapı böyle bir oyulmuş ama bayağı tahrip olmuş. Burada bakın bir ikincisi var. Burada daha geniş teferruatlı bir üçüncüsü var. Bir dördüncüsü var. Bunlar da böyle gidiyorlar. Acaba bunlar da birer mezar yapısı mıydı? Yani Zülküfl Aleyhisselam buraya defnedildiği için. Ha? Defnedildiği anaç kayanın üstüne böyle bir takım yapılar yaparak bir şey mi hedeflediler? Konudan maalesef hiçbir bilgimiz yok. Çünkü günümüzden 2500 sene evvel yaşamış insanlar. Elyasa Aleyhisselam kendi toplumu içinde kendi yerine peygamberlik yapacak, ona halef olacak birini arıyor. Bana korkmayan cesur biri lazım diyor hatta. Onun o sohbet meclisinde bir çocuk durmadan çıkıp ben varım ben varım. O da çocuk olunca, küçük olunca Elyasa Aleyhisselam pek onu seçmek istemiyor. Ama en sonunda herkes susunca hep o çocuk çıkınca gel diyor. İşte o çocuk kim? O çocuk Zülküfl Aleyhisselam. Kabri nerede biliyor musunuz? Maalesef buradan göremiyoruz. Şu an bu bulunduğumuz yerin tam 30 metre altında. 30 metre altında. Burada aşağıda mağaranın içinde. Şimdi bakın Elyasa Aleyhisselam'ın kabri bir mağara içinde değildi. Neredeydi? O mağaranın yanı bakın şu türbe bölgesiydi. Bu da zaviyesiydi. Ben az önce sizi götürdüm. Siz suyun üstünden zaviyesinin şu tavanını gördünüz. Zaviyesinin tavanını gördünüz. Hemen yanında da türbesi vardı. Tabii o tamamen suların altında kaldığı için net bir şekilde anlaşılmıyor. Bu Elyasa Aleyhisselam arkamızda kaldı. Zülküfl Aleyhisselam ise burada mağara iki bölümden oluşuyordu diyorlar. Biz mağaranın dış bölümüne girdik. Orada Kur'an okurken işçilere nezaketle kazıya başlayın dedik diyorlar dualarla. İşte az önce anlattım ya size. İşçiler burada kazıya başlıyorlar. Daha ilk kazmalarını vurup geri kaçıyorlar. Cenazeye ulaşılıyor. Hep beraber gelip kaldırıyorlar. Düşünün 10 küsur kişiler tutup kaldırıyorlar ve ağır. Zülküfl Aleyhisselam da vazifesini yaptı. İrşad ve tebliğ faaliyetlerinde bulundu. Ve emir hak vaki olduğunda o da buraya mesela Hazreti İsa'nın, Maria Magdalena'nın amcası Lazar. Lazar'ı diriltme sahnesi var. Nasıl oluyor? Kabri kazın mı diyor. Hayır. Böyle bir kopmuştur, bozulmuştur, yapmayalım diyorlar. Lazar için. Hayır diyor, açın. O kapağı açıyorlar, taş kapağı. Allah. Yani Hazreti Zülküf de burada tam şu an bulunduğumuz yerin bakın 30 metre altında. Mağaranın içerisi defin yeriydi. Maalesef sular altında kaldı. Yani şu an orayı görmek için Türklerin arkadaki diğer mezarlar. Burası Harun Tepe'nin defnedildiği yeni yeri görmüş olacağız. Buralara geldiğiniz zaman göreceğiniz çok fazla şey var. Bakın kaya mezarları var. Gördüğünüz gibi kayalara oyulmuş. Böyle minik girişleri gözüken yerler çok fazla. Yani tabiat oluşumları, tarih adına görülecek detaylar hakikaten çok fazla. Bunları kaçırmamanızı isteriz. Görülmesi gereken en özel şeyleri gördük. Şimdi gelen çok önemli milattan sonra 300'lere tarihlenen bir kaya kilisi var. Onu görelim, ondan sonra buradan devam edelim. Dicle Barajı'nı yaşadı burada. Sonra Urartular yaşadı burada. Ondan sonra da burada Sasani hakimiyeti, Pagan Roma ve Hristiyan Roma hakimiyetleri söz konusu oldu. Onun için bu kaleyi gezerken hem paganizm yani putperestliği göreceğiz hem de Hristiyanlığı göreceğiz. Şimdi birazdan kalede gezerken bu kabartmalar hep bizim önümüze çıkacak. Asurlara ait kale kabartmaları var. Yani 3. Salmanasar'ın izleri var, 2. Sargon'un izleri var. 2. Kendi inandıkları Rablarının 3 üzerine karşıya tırmandım. Şimdi karşıya geçtik. Tepeye tırmandık. Karşı tepeden size bu gördüğünüz kitabenin arkasındaki bu kayayı göstereceğim. Bakın o kaya bu kaya işte. Asur Kralı 2. Sargon döneminde Asurların o çok önemli yerleşim merkezi olan Eğil'de Eğil Kalesi'ne tutmuşlar. Kendi kutsalları Adat'ın bir kitabesini koymuşlar. Bakın kitabe bu. Az önce bulunduğumuz o bilgilendirme levhasında çok daha netti. Burada ise tabii ki aradan düşünsenize 2500 sene geçmiş. Adat'ı burada görebiliyor musunuz? Tam kenarda bakın. Tam şu an ekranın ortasına bakın. Ekranın ortasında böyle sivri külahlı bir adam. Bir elinde balta var. Arkasına doğru kılıcın ucu çıkıyor. Şu gördüğünüz adam ve o baş kısmının hemen önünde hizada ise diğer kutsalların, o taptıkları diğer putların sembolleri, atlı beyitleri var. Bu görmüş olduğumuz 2500 yıllık yani 2. Sargon dönemine tarihlenen kitabeyi burada görüyoruz. Eğil'de son yıllarda muhteşem şeyler oluyor. Bakın restorasyon yapıldı. Biz rahat rahat yürüyelim diye yerlere kumlar serildi.
Ayın şu an sonu. 2 gün sonra Aralık giriyor. Ve buraya geçen hafta kar yağdı düşünün. Günlük güneşlik pırıl pırıl bir hava ve ortam. Tam şurası. Şurada kayanın içinden bir su akıyor, gördünüz mü? Aşağı doğru. İşte orası vaftiz havuzu. Onun dışında ibadet işleri var hemen sağ tarafta. Şurada görmüş olduğunuz şişler var. Öğrenciler geliyor, yetiştiriliyor. Bu uzlethaneler. Buradaki uzlette bulunan insanlar öldüğü zaman onların defin yeri oluyor. Ve o insanlar buralara defnediliyorlar. Bu gördüğümüz milattan sonra 3. yüzyılda tarihlenen, yani dünyanın en eski ibadethanelerinden, İsevilik adına en eski ibadethanelerinden bir tanesi. Hazreti İsa sıfırda geldiyse şu gördüğünüz ibadethane Hazreti İsa'dan 2 asır sonra kullanılmış bir yapı. Hakikaten çok heyecan verici. Eğil'deki bu kaya kilisesinde en dikkat çeken detaylardan biri zaman içerisinde buraya uğrayan Hristiyan ziyaretçilerin kayaların üzerine işlemiş olduğu haçlar. Dikkatli bakarsanız onlarca, hatta birkaç yüz tane olduğunu tahmin ediyorum. Haç iç gelen, burada vazife yapan, burada ibadete katılan nice duvarlarda yüzlerce haç tasviri geçeceğiz. Buranın arka tarafında yukarıdan aşağı doğru buradan böyle akıyordu. Burada ne var? Tam şu gördüğünüz tepenin arkasında Dicle ilçemiz var. Hemen şu arka tarafta da Ergani var. Hatırlayın, ilkokul yıllarından beri bize okullarda ne öğretilirdi? Ergani bakır yatakları. Bu bölge maden bakımından acayip zengin. Zaten maden bakımından zengin olduğu için bu medeniyetler buraya böyle üşüşüyorlar. Asur burada, Babili burada, Urartuları burada, Romalıları burada, Sasanileri burada. Yani hem korunaklı, muhafaza edilmesi, savunulması çok kolay, stratejik bir yer. Hem ticaret yolları üzerinde hem de aynı zamanda sulak, Dicle'leri geçiyor. Vallahi ben 2000 sene evvel yaşasam iki dönüm alır buraya yerleşirdim söyleyeyim. Hatta şu an bile yapabilirim yani, İstanbul'u bırakıp. Orada da bir evim olurdu, takılırdım mis gibi yani. Dicle'den balığımı tutardım. Dicle'nin suyuyla üzümlerimi sulardım. Burada keyifle yaşardım. Bir de peygamberler dönemine denk gelmişsem Zülküfl Elyasa Aleyhisselam'dan birine talep olurdum. Öbür tarafta yırtardım. Çift taraflı cennete yaşardım. Yani aklın yolu bir ya. Siz de insansınız. Aynı akıl sizde de var. Siz farklı bir şey göstereceğim. Şimdi bakın şurada biraz zoomlayalım oraya doğru. O suyun içindeki o düz çatıyı görüyor musunuz? İşte o düz çatı yapısı bahsettiğim zaviye binası onun bu tarafında kaldı. İlk defin yeri Elyasa Aleyhisselam'ın. Sular altında kaldı. O maalesef buradan suyun üzerinden gözükmüyor. Hatta muhtemelen suyun altında biraz da tahrip olmuş olabilir. Bu yapı bu yapı. Şu an bakın ikisini yan yana getiriyorum. Görüyorsunuz. Kaya Kilise'yi gördünüz. Yani milattan sonra 300, 1700 yıl öncesi. Hakikaten 2500 sene evvel. Yerlere dikkat edelim. Hala buzlar var. Geçen hafta kar yağdı. Normalde karlar erir her yerde. Ama burası biraz kuzeye bakıyor. Bölge güneş buraya çok vurmadığı için hala yerde buz kalıntıları var. Şey olduğunu biliyorsunuz. Kimse o güzelim bir tarih ve tabiat hepsi iç içe. Ve insanlar buraya üşüme yok. Hakikaten çok güzel bir yer. Gelin buraya ailenizle beraber çok böyle siz Valla yardım ediyor. Kendisi Diyarbakırlı. Ve buraları çok iyi biliyor. Hocam dedi, ben seni salaş bir yere içindeyiz. Burada burç bloğu var. Onun üstünde ikinci bir burç bloğu var. Onun da içinde iç kale var. Böyle üçlü bir savunma sistemi var. Kemeri ve o kadar güzel duruyor ki ortadan böyle bir taşı çekseniz hepsi yıkılıverecekmiş gibi ama hepsi belli bir dizayn içinde mükemmel bir kemer yapısı. Hakikaten fevkalade. Bakın şu an iç kaleye girdik sizinle beraber. Normalde buradan çok anlaşılmıyor ama kalenin öbür tarafından baktığımız zaman öbür tarafından kaleyi çeviren iki ayrı sur bloğunu çok net görebiliyorsunuz. Şuradan bir bakalım. Ben size göstermeye çalışayım. Şu var. Orada bir burç var. O burca bağlı bir duvar yapısı, sur yapısı böyle gidiyormuş. Evet. Hatta bakın şurada ikinci bir burç daha var. Yani birinci sur bloğu şurası. Şu an benim üzerinde bulunduğum bir sur bloğu var. Ve arada burçlar var. Bir de ikinci bir sur bloğu altta ve bu şekilde devam ediyor. Ve şehri boydan boya çeviriyor. Zaten bu bir kaya oluşumu Allah'ın yarattığı haliyle müthiş bir şey. Ve şehrin etrafı tabii bir hendekle çevrili. Yani burayı almak isteyen önce şu hendeği açıp buraya gelmesi lazım. Sen de yüksektesin. Buradan şehri savunman çok çok daha kolay bir hal alıyor. Ben sizi az önce bir kaya kiliseye götürmüştüm hatırlarsanız. Bakın o kaya kilise burası işte. Şu görmüş olduğunuz yer. Şu demir merdivenlerden yukarı doğru tırmanmıştık. Bu kilise yapısı. Şimdi bu yukarılara çıkarmayacağım sizi. Çünkü oralarda kazılar devam ediyor. Ve etik olmaz. Bakın kazılar yapıyorlar. Kazılarla çıkan molozları eledikten sonra buradan aşağı gönderiyorlar. Burada bir yığıntı olmuş. Şu kayanın alnında, yola bakan alnında ise size az önce anlatmış olduğum bunların fırtına tanrısının rölyefi var. Tam alnından şehre doğru bakıyor. Genelde o tip yerlere koyuyorlardı. Gücü kudreti simgeleyen tanrılarını ya da kendilerini Yerine koyan. Ben de bu haliyle daha yeni görüyorum. Bakın buralarda sanki böyle bağlama yerleri var. Acaba şuradan merdiven oymuşlar. Anaç kayadan bir merdiven. Bu toprak tabakası da kalkacak muhtemelen. Bunlar kalktığı zaman burada ne olduğu daha iyi ortaya çıkacak. Sanki devam ediyor farkındasınız değil mi? Kazı devam ediyor. Toprak buraya kadar alınmış. Genellikle Orta Çağ tarihlerinde düşünülüyor. Çünkü Orta Çağ'da Eğil yeniden böyle bir önem kazanıyor. Çünkü burası maden bölgesi. Stratejik bir yer. Yeniden dikkatler buraya çekiliyor. Bir testi parçası ya da bir güveç parçası. Bu milattan önce 2500. Asur dönemine mi tarihleniyor? Yoksa Urartu mu? Yoksa bizim bundan 50 sene evvel yaşamış buradaki eldeki bir köylü amca burada hayvanlarını güderken vurdu kırdı o mu? İşte bunun ne olduğunu bilmek bilim adamlığıdır. İşte bu kazı ekiplerimiz, kazı başkanımız, arkeologlarımız onlar biliyorlar bunları. Biz bilemiyoruz. Tarih yüzünü anlatmış mıydı? Bu putlara tapmaktan vazgeç demiş miydi? Onun o mübarek sesi şu kaya. Tabelaları kurulmuş. Artık buralar turizme açıldı. Rahatlıkla buralara gelebiliyorsunuz. Geldik iç kale kullanıldığını söyleyemeyiz. Bu da var. Buraya da yapılmış. Burada mesela bir adım yükseklik var. Acaba burada oturdular mı zamanında? Yani burada bir oturma yeri miydi? Bakın mesela bağlama yeri orada da şurada da var ayağımızın dibinde. Çok ilginç. Bir bağlama yeri de burada var. Aynen. Orada mesela bir niş var. Bir ikinci niş. Şurası çok ilginç. Ama şu şişeleri ben bir alayım çirkin gözüküyor. Yani gözükmesi şekilde. Mesela buradaki ve burada bakın böyle bir iz oluşturmuş. Buradan bir basamakları görüyorsunuz. Bu basamaklar saraya gidiyor. Şimdi ben saraya götüreceğim ama burada acayip bir şey var. Şunu biliyor musunuz? Bu büyük bir ihtimalle kralın oturduğu koltuk. Genelde vardır. Bunu birçok yerde görürüz. İlk çağ kralları ya da sonrası ardıl olan. Bakın oturuyorum şöyle. Kimler oturdu bu koltukta düşünsenize. Ya işte gelmeniz lazım. Eğile gelin. Şu koltuklarda oturun. Şu manzaraya bir bakın. Keyif yapın. Şöyle bir bak, güneş bu taraftan batıyor. Benim gibi öğleden sonra gelirseniz buraya. Saat şu an kaç oldu? Ha 1'de mi 2 falan. Şu an öğleden sonra güneş oradan doğdu. Batış bu taraf. Öğleden sonra eğil gezerseniz, kaleye tırmanırsanız burada güneşlenme imkanına sahipsiniz. Burada otur. Yanındakilerle muhabbetini yap. Eşinle otur. Arkadaşlarınla gel. Yani kral sarayı var. Ben size sarayı göstereceğim. Ama ilginç detaylar var. Basmışlar mıydı? Bak bu ara görüyor musunuz? Burada tonozlu bir yapı var. Anaç Kaya. Anaç Kaya'nın burası şu gördüğümüz kısım tonozlu bir yapı. Ve bu tonoz taşıyor şu an bizi. Ve bu gördüğümüz örtü sistemini. Acaba içerisi bir salon muydu? Bir oturma kalkma istirahat alanı mıydı? Çok etkileyici. Ama sırada en etkileyici bölüm var. Asur İç Kalesi'nin. Ya burayı ne gibi düşünün biliyor musunuz? Konya'ya gittiğiniz zaman Konya'nın ortasında Alaaddin Tepesi var ya. Tepenin böyle üzerinde deyince böyle 100, 200, 300 odalı saraylar gelmesin aklınıza. Öyle bir saray yok. Asur kralları. Baktığınız zaman burası muhtemelen onların ya da işte Roma İmparatorluğu'nun hipodromu. Hipodromu Sultanahmet Meydanı'na bakan tarafında ne var? Katisma vardı. Seyir balkonu. Zaten şimdi Asur kralı olsanız şurada oturup şu manzarada bir kahve içmek istemez misiniz? İstersiniz. Bak kameramanımız biraz daha geri gitsin. Üstü görüyorsunuz. Burası tamamen yekpare kayadan oyulmuş. Görüyorsunuz. Ta buraya kadar geliyordu ve yağmur da yağsa, kar da yağsa fark etmez. Of, bir kış bahçesi gibi burası yani. Burada oturuyorsun. Yemeklerin geliyor yiyorsun. Sevdiklerine muhabbet ediyorsun. Bir seyir terası. Aynen Konya'daki Kılıç Arslan Köşkü'nün balkonu gibi bir teras burası. Tabii ki o zaman bu kadar geniş bir su kütlesi yoktu. Ama nihayetinde burada yine su vardı. Dicle Nehri buradan bu şekilde akıyordu. Nehrin etrafı müthiş bir yeşillikti. Yani şu manzaranın keyfine gördüğünüz gibi bunları yapmak lazım. Şimdi bu Makbule kim mesela? Bu Makbule'nin adını buraya yazan, onu sevdiği için yazdıysa değil mi? Nurcan'ın adını buraya yazıyorsun. Sonra bir tanesi geliyor buraya. Bir yabancı turist gelip şunu görsün. Güzel. İnsanın neslinin yetişmesi bu coğrafyanın sizinle oraya gidecek ve o peygamberlerin şu devam etmiyor.
Yani ne demek? Bir mekanı şerefli kılan, o mekana uğrayan şerefliler. Ve bu son derece şerefli, özel, Allah'ın sevdiği, Allah'ın Kur'an-ı Kerim'de ayetlerle bize bugün işte Siyonistler, Süleyman Peygamber'in o topraklarına yeniden hakim olacağız diye oraya buraya saldırıp binlerce masum öldürmüyorlar mı? O topraklara yeniden hakim olacağız diye. Süleyman Aleyhisselam'ın devletinin sınırları Urfa, Harran'da, Diyarbakır, Eğil'de bitiyor. Dicle Nehri ve Nil Nehri. Bu iki nehrin arası bizim olacak diyorlar. İşte Süleyman Peygamber, Allah'ın o büyük peygamberi, o geniş coğrafyaya hükmederken onun sözünü dinleyen, onun emriyle o coğrafyada hükmeden bir takım isimler vardı. Onlardan biri de Harun Asefi Hazretleri'ydi. Ve düşünün burada bir kabri söz konusu. Ama bizim bugün asıl işimiz sizinle Zülküfl ve Elyasa Aleyhisselam'ın kabirlerine gitmek. Bakın buraya bu cami yeni yapıldı. Onlar adına. Burada bir türbe yapıldı. Türbeye iki tane giriş yapıldı. Hanımefendiler buradan giriyorlar. Beyler buradan giriyorlar. Biz buradan gireceğiz. Hakikaten çok heyecan verici bir durum. Bu zatları sizinle beraber kabirlerin başında uzun uzun konuşacağız. Allah-u Teala bu peygamberlerin hangi yönlerini sevmiş, hangi yönlerini biz... Evet geldik. Kabirler burada. Gelin şöyle oturalım. Ve burada bu iki kıymetli zatı bir konuşalım. Ve sonunda o mübarek zatların huzurundayız. Bakın Eğil halkı çok iyi bilir. Bu zatların tabii kabirleri 2500 sene boyunca aşağıda Dicle Nehri'nin yatağında, Dicle'nin kenarındaydı. Elyasa Aleyhisselam bu tarafındaydı. Zülküfl Aleyhisselam da öbür tarafındaydı. Ve bu zatlar buralarda tek Allah inancını, o günün tevhid dinini yaymaya çalıştılar. Çok büyük sıkıntılar gördüler. Ben şimdi tek tek size bu zatların hayatını özetlemeye çalışacağım. Ama önce bir şey anlatmak istiyorum. Kur'an-ı Kerim bu zatları bize nasıl anlattı? Çünkü bu kitabı hazırlarken yola Kur'an-ı Kerim'den çıktık. Ben çocukluğumdan beri hepimizin okuduğu gibi Kur'an okuyoruz. Kur'an mealleri dinliyoruz. Allah-u Teala bize bir ahlak kitabı sunmuş. Nasıl olması gerektiğini anlatmış. Ama Allah-u Teala bu kitabın içinde tarihten örnekler vermiş. Tarihi şahsiyetleri anlatmış. Dönemlerden bahsetmiş. Bu kitabın sloganı ne? Anlatan anlattığı her şeyin şahidi. Bana yeryüzünde bir tarihçi söyleyin. Anlattığı bütün tarihi olayları bizzat görmüş olsun. Var mı böyle bir tarihçi? Yok. Hepimiz biz tarihçilerde duyduklarımızı okuduklarımızı anlatıyoruz. Ama bir tarihçi biliyoruz ki o anlattığı bütün olayları bizzat görmüş ve şahit olmuş. O Allah-u Teala. Ve onun için onun Kur'an-ı Kerim'de geçen tarihi olaylar, vakalar, şahıslar, dönemler yalansız, abartısız ve her şeyiyle gerçek. Tabi Allah-u Teala tarihi olayları bize anlatırken kıssadan hisse ders çıkaralım diye anlatıyor. Ama nihayetinde ben de yıllardır merak ediyorum. Ya Kur'an'daki bu tarihi olayları cıvızlasak, alsak, bizzat olayları yerine gitsek, yerinde görsek, öğrensek. Tabi bazı olaylar göreceli, bazıları çok net. O zaman öğrenelim, net bir şekilde bulalım ve gidelim diye. Kur'an-ı Kerim'de Allah-u Teala 25 tane peygamberin adını bizzat veriyor. 3 tane isimden bahsediyor, onlar tartışmalı. Ama 25 tane isim verilen peygamberin içinde hem Elyasa Aleyhisselam'ın adı geçiyor, hem Zülküfl Aleyhisselam'ın adı geçiyor. Bizzat bu konu İslam uleması arasında bile tartışılmış. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in sahabeler arasında tartışılmış. Ve bu konuda netlik var. Kesinlikle bir ihtilaf söz konusu olmamış. Yani Zülküfl ve Elyasa Aleyhisselamların Allah'ın peygamberi olduklarını biliyoruz. Onların hayatlarına geçmeden evvel kısaca Kur'an-ı Kerim'de onlar nasıl geçiyor onlardan bahsetmek istiyorum sizlere. Kur'an-ı Kerim'de 3 ayrı surede parça parça olmak üzere bu peygamberlerin isimleri geçiyor. Bakın ben bizzat Kur'an-ı Kerim'den, Diyanet'in mealinden, tefsirinden aldım ve tamamen onu ölçü alarak kitabımıza koydum. En'am suresi 86. ayet. İsmail'i, Elyasa'yı, Yunus ve Lut'u da hidayete erdirdik. Allah Teala söylüyor. Hepsini alemlere üstün kıldık. Yani tefsirlerden bunları lütfen okuyun. İsmail, Elyasa, Yunus ve Lut'u da hidayete erdirdik. Yani Allah Teala biz onlara yardım ettik ve onları peygamber kıldık diyor. Dönem kötü dönem, bozuk dönem. Herkes sıkıntı içinde. Allah'ın desteğiyle bu insanlar herhangi bir sıkıntıya, pisliğe bulaşmadan tertemiz kalıyorlar. İkincisi Sad suresi 48. ayet. İsmail'i, Elyasa'yı ve Zülküf'ü de an. Bakın burada bu ayette Elyasa ve Zülküf Aleyhisselam aynı anda yan yana geçiyor. İsmail'i, Elyasa'yı ve Zülküf'ü de an. Hepsi de iyi kimselerdi. Şimdi Allah Teala Kur'an'da belli isimleri anarken onların belli yönlerine vurgu yaparak anıyor. İşte peygamberleri anıyor. Şunu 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 an. Çünkü onlar sabrederdi. Şunu şunu an. Çünkü onlar çok şükrederdi. Yani bunlar bizim için ölçü olmalı. Allah bunların hepsini anlatıyor. Siz de sabredin diye. Siz de şükredin diye anlatıyor.
İsmail'i, bir de üçüncüsü var. Enbiya suresinde geçiyor. Enbiya suresi 85. ayet. İsmail'i, İdris'i ve Zülküfl'ü de yad et. Hepsi de sabreden kimselerdi. Demek ki Allah kullarının sabretmesini istiyor. Demek ki Allah kullarının şükretmesini istiyor. Demek ki Allah kullarının ne kadar dünya malına gark olursa olsun şımarmamasını istiyor. Çizgiden sapmamasını istiyor. Mesela Kur'an'da bir yerde benim çok hoşuma gider. Ben biliyorsunuz çiftçiyim. Atım var, ineklerim var. Süleyman Peygamber'i anlatıyor. Süleyman Peygamber'in adamı Harun Asefi de yanımızda ya. Ondan bahsedelim. O işte Hazreti Süleyman atları varmış. Atlar diyor koşup geldi. Onları hakikaten insan çok etkileniyor bunlardan. Şimdi gelelim bu zatları konuşmaya. Önce kimi konuşacağız? Önce Elyasa Aleyhisselam konuşacağız. Elyasa Aleyhisselam İlyas Peygamber'in halifesiydi. Onun talebesiydi. Rivayetlere göre İlyas Peygamber, bakın bugün Trabzon'a gidersiniz. Sümele Manastırı'na uğrarsınız o tepede. Sümele Manastırı'nda tabii Hristiyanlığa ait bir sürü resim var. Ama o resimlerin içinde bir alınlık bölgesi var. Orada sırf İlyas Aleyhisselam'ın hayatına ait sahneler anlatılıyor. İşte o sahnelerden ilki İlyas Aleyhisselam devrin kralı var. Kral ve bütün halk Baal denilen bir puta tapıyor bunlar. Baal diye bir putları var. İlyas Aleyhisselam bütün hayatı Baal'le mücadeleyle geçmişti. Nasıl Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'de zuhur ettiğinde ne vardı? Lat vardı, Uzza vardı. Böyle bir takım putlar vardı. İşte bunlar gibi bir de Baal diye bir put var. O dönemin ilk çağında Orta Doğu putu. Onunla uğraşıyor. Kral ve adamlar Baal'e tapıyorlar. İlyas Peygamber krala tebliğe gidiyor. Aynen Hazreti Musa'nın Firavun'a geldiği gibi. Kral da diyor ki seni diyor büyücülerine yüzleştireceğim diyor. Aynen Hazreti Musa kıssasındaki gibi. Ve o tasvirler var Sümele Manastırı'nda. İkinci sahne işte bir ateş var. Bir ateşin başında bütün o kralın büyücüleri ve İlyas Peygamber. Ve büyücülerin bütün o büyüleri bozup ateşlerini söndürüyor İlyas Aleyhisselam. Gökten böyle bir nur iniyor ve tabii kral büyücüler aciz oluyorlar. Büyücüler bu bir büyü falan değil diyorlar. Kral bu bileği bükemeyince ne yapıyor? Öldürmeye kalkıyor. İlyas Aleyhisselam da oradan uzaklaşıyor. Bir mağaraya sığınıyor. Üçüncü tasvir. İlyas Aleyhisselam mağarada uyuyor. Melekler gelip onu uyandırıp onu rızıklandırıyorlar. Ona yiyecek getiriyorlar. Dördüncü tasvir. İlyas Aleyhisselam seccadesini bir nehrin üzerine seriyor ve suya batmadan nehrin üzerinden karşıya geçiyor. Ve son sahne İlyas Aleyhisselam aynen Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'i Mekke'den Kudüs'e bir burak üzerinde cennet biniti. Bir kanatlı at olduğu rivayet edilir. Burak onunla Mekke'den Kudüs'e gece yolculuğu, İsra suresi, gece yolculuğu yapması gibi bir kanatlı atla Burak'la cennete kaldırılıyor İlyas Aleyhisselam. İşte o İlyas Aleyhisselam kavminden gördüğü zulüm sırasında bir ara hakikaten ciddi saldırıyorlar. Bir kadının evine sığınıyor. Kadın bunu evine alıyor, saklıyor. O kadının evinde de ya bir oğlu varmış ve yani ölümü beklenen, başı beklenen bir çocukmuş. Ağır hasta, kimsenin şifa bulamadığı bir çocuk. Ve İlyas Aleyhisselam orada mucize gösteriyor. Ve bu çocuk şifa buluyor. İşte o şifa bulan çocuk kim biliyor musunuz? Şu an kabrin başında bulunduğumuz Elyasa Aleyhisselam. Elyasa Aleyhisselam şifa buluyor. İlyas Aleyhisselam yanında talebe oluyor ve bir daha onun yanından ayrılmıyor. İlyas Aleyhisselam göğe kaldırılmış. Biz Müslümanlar da inanıyoruz biliyorsunuz. Hatta Hızır İlyas kıssaları vardır ya bizde. Hızır İlyas her yıl bir gün buluşurlar. Hıdrellez deriz. Hıdrellez. Tabakayı hayatlar vardır. Allah'la insan arasında işte biz insanoğlu dünya bir hayat yaşıyoruz. İlyas Aleyhisselam'ın tabakası, İsa Aleyhisselam'ın tabakası, Hızır Aleyhisselam'ın tabakası. Bunlar farklı tabakalardır. Göğe kaldırıldıkları için. Farklı bir tabakayı hayatları vardır. İsterse Hızır Aleyhisselam yemek yer, isterse yemez. Aramızda insanlardan bir insan olarak dolaşır ama bizden farklıdır. Allah onlara bir hususi hayat bahşetmiştir. Hazreti İsa da göğün ayrı bir katında böyle bir hayata sahiptir. İşte İlyas Aleyhisselam da öyledir. Onun talebesi olan Elyasa Aleyhisselam Filistin topraklarında orada işte vazifesini yaparken milattan önce 700'ler, milattan önce 8. yüzyıl. Asur kralı Senherib saldırır ve Yahudilerin ilk sürgünüdür bu. Babil sürgünü ikinci sürgün. Milattan önce 586. Buhtu Nasır'ın sürgünü. Bu ondan 2 asır önceki milattan önce 700'deki Senherib'in sürgünü. Kimdi Senherib? Asur kralı 2. Sargon'un oğluydu. Bu Yahudi sürgününde Elyasa Aleyhisselam'ın da biz bu Eğil topraklarına sürgün edildiğini düşünüyoruz. Çünkü Asur kralı bunları alıyor Filistin'den kendi yönetim merkezine götürüyor. O gün Asurların yönetim merkezleri Ninova, yani Senherib'in yeni kendine başkent kıldığı yer. Ama Eğil bölgesi ikinci bir yönetim merkezi. Buraya geliyor.
Ve burada yaşıyor. Tebliğini burada yapıyor ve burada ölüyor. Tabi Elyasa Aleyhisselam yaşlanmış. Tabi Elyasa Aleyhisselam'ın hüküm sürdüğü o günlerde Orta Doğu, Filistin, Eğil arası bu bölgede 4 tane krallık var. Edomlular var, Moablılar var. Bunun dışında Yahuda ve İsrail diye iki Yahudi krallığı da var. Ve bunlar durmadan birbirleriyle savaşıyorlar. İşte bu savaşları sırasında Elyasa Aleyhisselam Moab, bu Edomların çölü var. Edom çölünde çok mucizeler gösteriyor. İnsanları doyuruyor, zehirli yemekleri zehirsiz kılıyor. Birçok şeyler yapıyor. Ama İnsanoğlu nankör. O mucize gösterdikçe onlar nankörlük yapmaya devam ediyor. Ve Elyasa Aleyhisselam en son bu bölgeye geliyor. Bu bölgede peygamberlik vazifesinde, vazifeliyken artık yaşlanmış. Vazifesini tamamlayacak ama yerine birini bırakması lazım. Birini arıyor. Nasıl birini? Ne zaman bu bölgede bir insan topluluklarına konuşma yapıyorsa o sohbetinin sonunda diyor ki bana geceleri ibadetle geçen, gündüzleri oruçlu ve bir de öfkesine hakim olan biri lazım diyor. Biriniz buna talip olun diyor. Geceleri ibadet edeniniz olacak, gündüzleri oruçlu olacak ve aynı zamanda öfke kendisine geldiği zaman öfkesine hakim olacak. Bu özellikle birini istiyor. Ne zaman bunu söylese o toplumun içinden genç, hatta çocuk yaşına yakın bir genç çıkıyor. Ben talibim. Ey Elyasa Aleyhisselam diyor. Elyasa Aleyhisselam, evladım sen küçüksün diyor. Sen bir dur diyor. Bu toplulukta senden yaşı büyük kişiler var diyor ama hiç kimse çıkmıyor. Çünkü niye çıkmıyorlar? Çünkü o topluluktakilerin ya gece ibadeti yok, ya gündüz orucu yok ya da öfkelerine hakim olamıyorlar. 1, 2, 3, 4. En sonunda o genç her seferinde çıkıp ben talibim deyince en son Elyasa Aleyhisselam tamam gel diyor. Ve o el kaldıran çocuk kim? Burada kabrin başında bulunduğumuz Zülküfl Aleyhisselam. Zülküfl Aleyhisselam ona talebe oluyor ve onun izinden yolundan gidiyor. Bu coğrafyada Elyasa Aleyhisselam'dan sonra tebliğ vazifesini de o yapıyor. Belki de Elyasa Aleyhisselam vefat ettiğinde o şu an baraj suları altında kalan yere kendi elleriyle büyüğünü, peygamberini, hocasını oraya kendisi defnediyor. Kendi vazifesi nihayet erdiğinde de onun ümmeti peşinden gidenler Zülküfl Aleyhisselam'ı yine suların altında kalan biraz daha ileride Dicle Nehri'nin karşı kıyısında şu an suyun 30 metre kadar altında iki bölümden oluşan bir mağaranın içine onu defnetmiş oluyorlar. Bu videomuzun başında size uzun uzun anlattım. 1995 yılına geliyoruz. Artık baraj faaliyete geçecek ve vadi tamamen sular altında kalacak. Devlet eliyle bir çalışma yapılıyor. Yani İçişleri Bakanlığı, İstihbarat Teşkilatı ve Diyanet İşleri Başkanlığı bir araya geliyorlar, bir heyet oluşturuyorlar ve bu heyet teferruatı videonun başında uzun uzun dinlediniz zaten. Yaptıkları kazı çalışmasıyla bu iki mübarek peygamberin naaşını alıp buraya getiriyorlar ve buraya defnediyorlar. Biliyorsunuz cenazeler sapasağlam, hiç bozulmamış, saçları, sakalları, vücutları her şeyiyle buradan bakın çok yakın bir dönemde oldu. Biz şu an 2024'ün sonundayız. 1995. Bu kadar kısa bir süre önce bu peygamberler bize kendilerini bir daha gösterdiler. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in hadisinin ne kadar doğru olduğunu bize bir kez daha hatırlattılar. Allah-u Teala arsa peygamberlerin naaşlarını yemeği haram kıldı. Efendimizin kutsi hadisi bu biliyorsunuz yani. Ve hiç bozulmamış naaşları buraya geldi ve burada bulunuyor. Ne mutlu ki bizim ülkemizde bulunuyor bu peygamberlerin mübarek naaşları. Onun için lütfen fırsat bulun. Bir şekilde fırsatlar ortaya koyun. Diyarbakır'a gelin. Eğil'e gelin. Ve geldiğiniz zaman bu peygamberlerin burada izlerini sürün. Tekneyle barajda dolaşın. Eski kabirlerin bulunduğu yerlere dolaşın. Ve Asur Kalesi'ne tırmanın, izlerini sürün. Sonra bu peygamberlerin kabirlerinin başına eşlerinizle, çocuklarınızla, arkadaşlarınızla gelin. Ve onların ruhaniyetlerinden istimdat diyelim. Allah'la aramızda onları vesile kılalım. Ve kurtuluşumuz için onları vesile kılmaya çalışalım. Eğil toprakları bizleri bekliyor. Bu güzel zatları biz unutmadık. Buralara geldik. Onların hayatlarını sizlerle paylaşıyoruz. Sizler de unutmayarak onları